Dondurmacı. Hamburgerci. Pizzacı. Dondurmalarım var. Cadı dondurması. Dondurmacı, pizzacı, hamburgerci. Of, neden kimse gelmiyor? İşte geldi bir tane. Ne istiyorsun bakalım küçük çocuk?
Kurabiye ve
Hamburger. Başka ne istiyorsun? Ekmek, kruvasan, patates kızartması.
pizza.
Al bakalım oradan bir tane pizza. Şimdi istediklerini tabağa koy. Kurabiye, hamburger, ekmek, kruvasan, patates. Hepsi 10 lira. Dondurma da mı? O zaman 15 lira. 1 lira fazladan verirsen bir tane bu ketçaptan alabilirsin.
Almayacağım.
No, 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 no.
Burada 15 lira yok. 15 lira lazım. Burada da 15 lira yok. 15 lira lazım. Aa, paraların döküldü.
<laughs> Çok komik.
Para bekliyorum. Para ver. Burada da yok 15 lira, bir tane daha. Bir tane daha. İşte bütün paranı aldım. Artık bunları alabilirsin. Hepsi senin. Hepsini hapur hapur şuraya oturup ye, tamam mı? <laughs> Hepsi oyuncaktı. Çocuğu kandırdım. <laughs> Şimdi yiyecek oyuncakları yiyemeyecek. Hadi ye hepsini.
No, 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 no.
<laughs> Oyuncaktı. Aa, ne yapıyor bu ya? Gerçek mi yiyor? Hey, onu nasıl yiyorsun sen? Hey, o oyuncaktı ama. Oyuncağı gerçek yiyorsun.
<laughs>
Oyuncaktı, çocuğu kandırmıştım ben. Aa, oyuncağı yiyor çocuk.
No, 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 no.
Ben bunların hepsini oyuncak sanmıştım. O yüzden 15 liraya vermiştim. Hepsi gerçekmiş.